Yapısal olmayan elemanlar Türkiye Bina Deprem Yönetmeliği Bölüm 6 Tablo 6.1 ve 6.2'ye uygun olarak yapılmaktadır. Yapısal olmayan elemanların bağlantılarını tasarlamak üzere tasarım kuvvetleriyle ilgili veri girişini yapısal olmayan elemanların kuvvet raporu bölümünden yapabiliriz. Buradan yeni eleman ekle diyerek elemanı, elemanın hangi katta olacağı ve elemanın tipini buradan seçmek yeterli olacaktır. Örneğin burada havalandırma, ısıtma, soğutma sistemlerini seçip daha sonrasında bu elemanın kütlesini girersek burada işlemimizi tamamlamış oluyoruz. Tamam dedikten sonra da yapısal olmayan elemanlara etkiyen yatay yükleri bu noktada görebilir ve bağlantılarımızı bu şekilde tasarlayabiliriz. Aynı zamanda duvar komutuyla tanımlanmış bölümlerde duvar özelliklerine girildiği zaman genel ayarlar sekmesinde eleman tipini yapısal olmayan eleman duvarları olarak tanımlayabiliriz. Bunu yapmak için bütün duvarları seçip özellikler penceresine tıklıyorum ve daha sonrasında bütün eleman tipimi yapısal olmayan duvarlar olarak, dış duvarlar olarak seçiyorum. Tamam butonuna bastığım andan itibaren artık bu elemanlar yapısal olmayan eleman olarak dikkate alınacaktır. Tekrar raporumu aldığımda ekstra bir eğer yapısal elemanım varsa burada olduğu gibi bunu giriyorum. Tamam butonuna bastığım zaman hem girdiğim eleman hem de duvarlarla beraber burada görüldüğü üzere bütün yapısal olmayan elemanlarımın sonuçlarını dikkate alabilirim.